Yaklaşma, kaçma gel, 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 kaçma, kaçma gel.
Len Ne Gaşcen, Len Ne Gaşcen ha söyle.
Kaçma gel. <laughs> Kaçma gel. Durmadan kaçıyor.
Len Ne Gaşcen.
Durmadan kaçıyor.
Yüce dağları aşarın, güler güler coşarın. Ben niye korkacağım senden geri kaçarın?
Yaşa. Ha. Ha. Yaşa. Bak ne güzel adammış işte, görüyor musunuz değil mi?
Atarsan bana, bakarım sana. Yalan söyleme bana, küserim sana.
Yaşa dayı vallahi lan. Bravo. Devam et. Hadi.
Arkadaşım da budur bak.
Senin arkadaşın mı?
Mani ilk ustam budur.
Gel bakalım ben sana dayı gel.
Hey yarenler hey! Elimi uzattım eliz.
Eyvallah.
Gideceğimiz yer büyük bir deniz. Sayın arkadaş, hepiniz de hoş geldiniz.
Yaşa lan dayı vallahi.
Bu size ait oldu.
Armudun irisine, koyunların derisine.
Eyvallah.
Yusuf'a devam edelim mi bu muhabbetin gerisine?